Bugün de ormanda yürüyüşe çıktık. Bugün hava çok soğuk. Bayağı bir soğuk. Ama şuralarda ee, menekşeler açmış. Menekşeleri size göstermek istiyorum.
Bak burada var.
O kadar güzeller ki. Beyim de önden önden gidiyor. Yalnız var ya, bugün buralar çok ıssız. Allah korusun önümüze bir kurt kuş çıksa mamayı yedik.
Bak.
Size şimdi çiçek göstereceğim.
Arkanda da var.
Allah'ım şunların güzelliğine bak, ezan da okunuyor. Hii, ne kadar güzeller ya Rabbim.
Bak orada da var. Arkanda var.
Gördüm gördüm.
Doğal bir orman burası. Yapma değil.
Ay ay, önümüze bir kurt kuş çıksa hemen mamayı yedik var ya. Issız. Ay çok çok. Hii, ormanın içine bakar mısınız? Anam anam, özel bir domuz momuz çıksa önümüze bir hayvan.
Haydi haydi haydi.
Ana.
Koşarak.
Tabi tabi tabi. Hı hı. Ben koşacak yaşımı geçtim yalnız. Benden.
Bu ne bak, yeni uyanıyor bak.
Ay çok güzel. Şuralara bak, orman yalnız bakımsız bir orman ha. Hiç içeri giren olmamış. Ama şu anda e, yürüyüş parkurundayız. Ağaçlar, bitkiler yeni yeni uyanıyor. Hey, bülbül sesleri, sesinize kurban. Sizi yaradana kurban. Sizi yaradana kurban.
İnşallah kuş sesleri çıkıyordur da.
Vallahi. Ana. Tam macera. Ha.
Haydi gel, rampaya geldik.
Rampaya geldik şimdi. Oo, yukarı tırmanacağız. Ah, dur bana yardım et, dur. Dur. Ah.
O arkandaki yılan mı?
Ay. <laughs> Yılan bu havada olmaz. Yılan sıcağı sever, sıcakta çıkar dışarı. Ah.
Şimdi kış uykusunda mı o zaman?
Şimdi kış uykusunda.
Adam. Sen şuradan bir domuz gelsin de görsün o zaman tıslamayı.
Ay Allah'tan ki şey yapmışlar.
Ayaklarını şeyine vurur.
Tellen çevirmişler ha. Vallahi. Oğlum. Kurda kuşa kazaya kurban gideceğiz de kimsenin haberi olmayacak lan. Ay. Ah.
Bak domuz yıkmış buraları.
Tap tap tap. Domuz, domuz yıkmaz yer.
Geç önden sen.
Ah. Ah. Çalıların çırpıların içinde. Anam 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 anam. Ay. Ah. Ah. Oh. Önden çekim yapayım.
Yürüdüğümüz yerlere. Ah. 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 Sen etrafı gözetle. Ah. Ah. Sessiz, sakin. Kuş sesleri. Orman. Ana. Ana. Ay.
Neredeyiz Ayfer Hanım? Onu da söyle.
Neredeyiz? Bolu, Narven, Termal kasaba, termal tesis köy. Tesisin üstündeki orman burası. Şu anda. Aa, hiç buralarda çok menekşe olurdu. Hiç yok.
Şey o öbür beyazlardan olurdu. Onlar da yok.
Evet, hiç çıkmamışlar mı acaba halbuki? Ne kadar güzel.
Yoksa bitti mi?
Yok ya, mor menekşeler var ama.
O beyazların adı neydi?
Nergis.
Nergislerden.
Yok daha.
Acaba o sıcakta mı çıkmadı?
Ha, bura şuralarda var.
Ha bak şurada da var. Bak sağda var.
Bak, bak onlar mart çiçeği. Bir masum mor menekşe ağlıyor mu ne? Bunlar da
Ha buldum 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 gel.
mart çiçekleri.
Bak. Ama kayma, dikkat et. Kayma.
Oraya gidip çekim yapamam.
Yaparsın yaparsın.
Ama çok güzel, şu güzelliğe bak. Tabii bunu alttan çekmek lazım. Harika. Ay, çok güzeller.